Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda köy incelemeleri serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüme ben 80 like istemiştim. Siz 94 atmışsınız. Mükemmelsiniz. Bu videoda yine 80 like geldiğinde 3 günde bir köy incelemeleri atmaya çalışacağım. Onu da sizlere söylemiş olalım. Hızlı bir şekilde hiç uzatmadan başlamak istiyorum. Bu arada eğer sizler de köylerinizi inceletmek isterseniz bu videonun altına 5-10 yorum bıraksanız yeterli, zaten her türlü çıkarsınız diye düşünüyorum. Bu arada ilk çıkan arkadaşımız LE Edit ZX'miş. BB10'dan erken geçtim, o yüzden köy kötü demiş. Şöyle etiketini yazmak istiyorum ben. GV 29 JYV tamamdır. Erken geçtim, o yüzden köy kötü demişti. Şimdi bir bakalım. Laboratuvar max değil. Düşük askerler var. Bebek ejder olsun, madenci olsun, dev olsun. Onları basarsa senin için güzel olur. Valkyrie ve Pekka da bayağı bir düşük kalmış. Yani kullanmasanız bile basın. Bu arada hero'larını gayet güzel basmışsın. Onun haricinde koruyucu maxlanmış. Kral Kraliçenin de az bir seviyesi kalmış ama bir tık kraliçe geride. Büyülerinde de yarasa büyüsünü ve iskelet büyüsünü basarsan güzel olur. Dediğim gibi kullanmıyorsun ama yarasa büyüsü bile çok önemli bir büyü. Onu sana söylemiş olayım. İki tane hero'nu basmışsın da sen ligde değilsin büyük ihtimalle. Bu klanda seni lige alırlar mı bilmiyorum. Eğer ligde hero basıyorsan keşke yapmasaydın ama lige girmediysen mükemmelsin. Sen zaten iki tane hero kalmış maxlanmayan, onları da ikisine basmışsın. Süper Barbar'la ganimet kasıyorsun. Kupan da gayet güzel. Gerçi senin okçu topların bayağı bir düşük kalmış. Güzel ağır savunmaların çoğu maxlanmış. Hatta çoğu değil, hepsi maxlanmış ama okçu topların, büyücü kuleleri falan bayağı bir düşük kalmış. Senin yapman gereken şey, yani hepsine basamam diyorsan da şu okçu toplardan en azından 4 tanesini bas ki köy binası 16'ya geldiğinde çoklu okçu kulesi ve seken topları alabil. Yani en azından 4 tanesini bas. Yeni gelenleri bile daha yani 5-6 seviye anca atmışsın. Sana verebileceğim tavsiyeler bunlar. Dediğim gibi hero'ları da maxlarsan senin için güzel olur. Onun haricinde ordu kamplarını basmışsın. Başka da bir şey kalmamış. Bir tek okçu topların kalmış. Duvarlarını da gayet güzel basmışsın. Şu az bir miktar duvarın kalmış. Onları da zaten ganimet kasa kasa basarsın diye düşünüyorum. Yan köyüne bir bakalım. Seviliyorsun yazmış bu arada. Teşekkür edelim. Kimin için yazdığı hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer benim için yazdıysam burada teşekkür ediyorum. Dostlar bir kesmek zorunda kaldım. Malum aile evindeyiz. Arada böyle kesikler oluyor. Onun haricinde yan köyüne bir bakalım. Savaş makinesi 19, hatta 20'ye yükseliyor. Savaş helikopterinde 20 olaraktan gördüm. Köy binası 11 için gayet güzel ilerlemişsin. Çoklavanın birazcık düşük kalmış. Şu ana kadar bir 7-8 olabilirdi. Çoklavanı da basmayı unutma. Onun haricinde profilinde de bir tane askeri 18. seviyeye getirmen gerekiyor. Onu da işte bebek ejderidir, barbarıdır. Düşük maliyetli askerlerden bir tanesini 18. seviyeye getirerek o göre de yapabilirsin. Köyünde bir şey dikkatimi çekti. Sen daha usta ligine, şampiyon ligine daha çıkmamışsın ve köy binası 11'desin. Yani köy binası 10'la şampiyon ligine çıkanlar var.
Şu ustaya ve şampiyona çıkıp bir an önce 1000 taşını ve 2000 taşını, toplamda 3000 taşını almanı öneriyorum. Güzel yani, bedavadan taş almış olursun. Kazanılan savaş yıldızını da biraz daha yükseltirsen senin için güzel olabilir. Şimdi Tunar Ayıp çıkmış. Hemen onun etiketini yazmak istiyorum. Bu arada yorumunda da hiçbir şey dememiş. Direkt al köy et senin kemiği senin demiş yani. Abi yalnız bir garip bir köy sanki. Hiç incelemesek mi? Ziyaret edelim. Kankacığım sen zaten oyuna daha yeni başlamışsın. Başladığın gibi de bütün savunmaları dikip belediye basmışsın yani. Sana tavsiye vermeyecektim. Normalde de şöyle diyeyim. Yani eğer belediye basmakta çok istekliysen bile şu ağır savunmaları bas yani. X-Ray'dir, Cehennem Kulesi'dir, onları bari bas. En önemli savunmalardan bir tanesi de hava savunmasıdır. Onun haricinde Klan Kalesi'nde basarsan güzel olur. Ve senin için erken basanlar için en önemli taktik de şu depolar ve ordu kamplarıdır. Ordu kamplarında kesinlikle basmayı unutma ki depolarda basıyorsun, gayet güzel. Yani hero'larında aksatma. Liglerde iyi iş yapar hesabın ancak dediğim gibi şu ağır savunmaları, ordu kamplarını, hero'ları en azından basarsan senin için güzel olur. Çok da fazla kalmayacağım. Yani her şeyi yükseltmen lazım bana kalırsa ama yan köyünde de buraya da hiç girmeyelim. Daha yolun çok başındasın yani. OP Cerrah'la devam ediyoruz. Kara Şövalye adında 238 seviye bir köyü varmış. Köy binası 15, kendisi 3330 klan savaşı yıldızı mükemmel. Tüm zamanların en iyisi de 5433 kupa. Gayet gayet güzel bir hesabım var dostum. Bu arada ne tesadüfse adam hem bizim klanımıza hem de benim arkadaşım. Ne tesadüf. Buradan da Hasan'a selamlar olsun. Zaten bağışlanan birlikleridir, alınan birlikleridir gayet güzel. Her zaman dengede tutmaya çalışıyor. Profilim mükemmel, hiç düşük asker göremedim. Ha düşük buz golemine eğer bir iki seviye verebiliyorsan buz golemini basarsan güzel olur. Onun haricinde hero'ların yani köy binası 14 max'a yakın. Hatta koruyucum bitmek üzere gibi gördüm. 65'te max sanıyordu galiba. Şampiyonda 40 oluyordu diye hatırlıyorum. Şampiyonu bir 40 yap. Koruyucuyu da max'a, ondan sonrasında Kral Kraliçe zaten basarsın diye düşünüyorum. Kral Kraliçe bir tık geride kalmış ancak bitmeye yakın olanları da bir aradan çıkarırsan Kral Kraliçe zaten basarsın diye düşünüyorum. Çok düşük değil hero'ların, çok da iyi de değil. Orta hallice bir hero'larım var. Onun haricinde büyülerine bakacak olursak sarmaşık büyüm bayağı bir düşük kalmış. Onun haricindekiler zaten güzel. Petlerine bakacak olursak kazıcın zaten en önemlileri en yüksek seviyede. Unicorn'u direkt maxla. Buzul morsunu bas. O kazıcıyı kesinlikle bas. Yani zehirli kertenkeleyi basmasan da olur ama anka kuşunu da kesinlikle basmayı unutma.
Anka kuşu bu arada bir seviyede olsa krala kesinlikle anka kuşunu vermeni tavsiye ediyorum. Hala öküz duruyor kralda, yani yanlış bir hata. Yani yanlış bir kullanım. Bu arada kazıyıcıyı da koruyucuya verirsen güzel olur. Şampiyona da ne gider burada? Gerçi sen tilkiyi açmamışsın. Pardon pardon, ben tilkiyi açmışsın olarak kabul ettim de güzel, mantıklı. Petlerim var. Bir tek krala anka kuşunu versen güzel olur. Köyüne bakacak olursak iki tane okçu kulesi basıyorsun, onu gördüm. İki tane hava savunması, bir tane top. Güzel yükseltmelerim var ya, zaten basılması gereken ağır savunmaları bitmiş. Okçu topları da yavaştan başlamışsın ama öncelikle de hava savunmalarını basman gerekiyordu ki basmışsın, iki tanesi iki tanesi de maxlanıyor, gayet güzel. Duvarların bir tık geride kalmış ama duvarlar da artık çok da önemli değil diye düşünüyorum. Orman bininci zaten yıkıp geçtiği için. Ha, ama çok da düşük de bırakmayın. Yani bu seviyelerde güzel köy binası 15 için. Ha, yavaş yavaş da basarsan senin için güzel olabilir. Onun haricinde de pek de diyecek bir şey yok. Eğer ordu kampları max'taysa kesinlikle bas ki max'tır diye düşünüyorum ya. Tam ordu kamplarının seviyesini bilmiyorum. Köy binası 15-16'da da. Eğer max değilse kesinlikle bas. Onun haricinde de pek de diyecek bir şey yok. Zaten oyunu biliyorsun. 20-30 tane de hesabın var. Sen bana tavsiye versen daha güzel olur. Yani köyün benim ana hesabımkinden yüksek yani. Buraya hiç girmek istemiyorum. 6. işçi çoktan alınmış zaten. Ayşe Dönmez çıkmış. Klas adında bir hesap varmış. Ben bu arkadaşı incelediğimi net hatırlıyorum. Hatta videoda incelemiştim. Ama büyük ihtimalle sen o incelediğin videoyu izlemedin ve bir daha etiket attın diye düşünüyorum. Yani önceki köy incelemeleri videolarına bak. 2-3 video önce çok büyük ihtimalle inceledim diye hatırlıyorum. İsmine kadar, efsaneye çıkışına kadar, köy binası 11 oluşuna kadar çok iyi hatırlıyorum yani. Büyük ihtimalle videolarımın hepsini izlemiyorsunuz ki izlememeniz de normal. Zaten yaşım küçük, zar zor izlettiriyoruz küçük bir kitleye. Kızmak da istemiyorum. Onun haricinde laboratuvarın gayet güzel. Zaten maxlanmışsın abi, ne diyorum ben ya. Ziyaret edelim. Görüyorsunuz ama oyunda bırakılmış yani. Oyunu bırakıp bana etiket atmanı pek anlayamadım ama eğer oyuna dönersen sana şöyle bir şey diyebilirim. Hero'ların çok düşük abi. Köyün bitmiş, tuzağına kadar, laboratuvarına kadar bitmiş, kupan da gayet güzel. Yani ölü köy olmaktan başka bir şey değil. Sen eğer oyuna dönersen şöyle bir şey yap. Koruyucun böyle bir 17-18 seviyeye getir. Kral Kraliçeni de 45-46'ya getir. Direkt belediye bas. Aslında direkt şu anda basman lazım ama hero'ların bayağı bir düşük olduğu için ben direkt köyümden son 2'ye geçme taraftarın değilim. Onu da sana söyleyeyim. Yani köyün zaten buraya da hiç girmeyelim. Pek de aktif değilsin. Aktif olan arkadaşları daha çok zaman yani incelemeyi düşünüyorum. Evet, Kaan Aydın çıkmış. Kaan isimli hesabı varmış bu arada. Etiketini yazdığımıza göre bir bakalım. Kazanılan savaş yıldızın bayağı bir düşük. Şu ana kadar bir 500-600 olması lazımdı. Kesinlikle klan savaşlarına biraz daha fazla önem göstermen lazım. Kupan gayet güzel ama ustaya falan düşebilirsin. Bir tık fazla. Evet, kupa kasmadan gelen bütün taşları almışsın ancak şu an düşebilirsin ya birazcık ustalara, 2800'lere, 2900'lere. Orada gayet güzel Ganimet çıkıyor çünkü. Birliklerinde düşük asker göremedim ama sanki ejder bir iki tık düşük. Yani iki tık olmasa da bir seviye düşük sanki. Ejderi basarsan güzel olur eğer düşükse. Düşük değilse mükemmel bir laboratuvarım var. Büyülerin de gayet hakeza aynı şekilde. Hero'ların maxlanmış. Abi sen niye köy binası 13'e geçmedin? Altın bilet alan birisin, oyuna para yatıran birisin. Bu arada kostümlerinde mükemmel. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Adam oyunu biliyor ya. Baksana 21 seviyede bir klana girmiş. Yani bağış alabiliyorsan ne güzel. Arka planı zaten alması normal. Oyuna para yatıran biri olduğu anlaşılıyor. Ama senin ağır savunmaların bitmiş ama okçu topların birazcık düşük kalmış. Zaten köy binası 12'de ikişer seviye geliyor okçu toplara. Hatta büyücü kulelerine bile geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve sen düşük bırakmışsın. Sana diyeceğim tek şey, okçu topları çok önemsemiyorsan bile herkese dediğim gibi 4 tanesini bas. Köy binası 16'ya geldiğinde seken top ve çoklu okçu kulesini alabilirsin. Başka da diyecek bir şey yok gibi. Ordun değişik. Yani Yeti ordusu, kraliçe yürüyüşlü mü tam anlayamadım. İlk defa gördüğüm bir ordu. Eğer iş yapıyorsa kullanabilirsin. Çok da beklemene gerek yok ya köy binası 13'e geçmek için. Zaten hero'ların bitmiş. Duvarlarında çok az bir kısmı kalmış. Şu andaki depoyla bile bu kalan kısımların yarısını basarsın diye düşünüyorum. Şöyle yapabilirsin. Birkaç, yani şöyle bir 4-5 gün daha okçu toplarını yükselt. Ondan sonrasında köy binası 13'e geç. Daha da fazla bekleme. Bu 4-5 gün süre içerisinde de şu duvarlarını bitirirsin zaten. Yan köyüne bir bakalım. Şu ana kadar 6. işçiyi çoktan almış olman gerekiyordu ki almışsın. Burada da işte günlük taşlarını toplarsan, günlük işte ganimetin yettiği kadarıyla yükseltmelerini yaparsan senin için güzel olur. Musti ile devam ediyoruz. Mustafa Özkan isimli bir YouTube'da da ismi varmış. İsimli bir ismi varmış. Mükemmel bir cümle kurdum az önce. Gripim çok da konuşamıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Onun haricinde Efsane Ligi'ndesin. Köy binası 12 ile çıkmışsın yani. Değişik 5110 kupaya kadar da kasmışsın yani. Daha bir dur, köy binası 12'sin abi sen. Yani güzel durması için kastıysan sana kalmış. Oyundan zevk alın yeter ki yani. Askerlerine bakacak olursak Yetin düşük kalmış. Ona bir seviye vereceğiz zaten Max'ın. Yeti basarsan güzel olur. Başka da düşük asker göremedim. Büyülerinde aynı askerlerin gibi mükemmel, hiç düşük büyü göremedim. Hero'ların maxlamış. Abi siz niye geçmiyorsunuz, belediye basmıyorsunuz? Hero'larınız bitmiş yani, çok da beklemeyin. Kostümde alan birisin bu arada. Altın bilet de almışsın, gayet güzel. Bak işte. Heh, belediye basmış sonunda be. Sonunda oyunu bilen birisi yani, alınmayın ama çok da beklemeniz için oyuna yetişmeniz çok zor olur. Yani işte dur şöyle bir kapak fotoğrafını da alacağım. Sonunda bir belediye basan biri gördüm. Çok fazla beklemeden ki yapması gereken de o zaten. Okçu toplardan 2-3 seviyelere kalmış birazcık. Onlar düşük kalmış ama dediğim gibi 4 tanesini basmanız yeterli olacak. Şu depolarını da çok fazla dışarıda bırakma. Köy binası 13'e geçince fazlaca ganimet ihtiyacın olacak. Yani o depoları İçeri al ya, başka bir düzen kullan. Ha düzenin güzel ama bunu klan savaşında kullanabilirsin. Bu düzeni de görmüştüm bu arada birinde. Tam kimde gördüm hatırlamıyorum ama kesinlikle gördüğümü hatırlıyorum. Köy binası 13'e geçince de ilk olarak basman gerekenler çekiç, kitapla kartal topunu bas. İşte direkt belediye binanı kesinlikle 5 yıldız yap. Ordu kamplarını en başta basman lazım. Klan kalesi de hakeza aynı şekilde. Başka diyecek bir şeyim yok. Zaten köy binası 13'e geçince gayet güzel tavsiyeler verdiğimi düşünüyorum. Vermesem de uymak uymamak sana kalmış. Yani köyünde şimdiye kadar 6. işçiyi alman lazımdı ki alınmamış. Çoklu havan 8'e gidiyor. Şu çoklu havanı bir 9'a bas. Çekiştir, kitaptır onunla. Sinsi okçuyu bu arada 18. seviye getirmişsin. O görev bitmiş. Gayet güzel. Bir tek Hero'nla çoklu havan kalmış. Zaten ana köydeki 3 tane yükseltmeyi yapmışsındır diye düşünüyorum. Çoklu toptur, çifte toptur işte her neyse. Burada sadece hero'larını bas. Şu havana da bir çekiç ver, bitti. 6. işçi alırsın. Kitap çekiç harcamayı hiç burada gücenme. Yani işçiden önemli bir şey yok yani. Öyle düşünürsen çekiç kitabı da rahatça basarsın diye düşünüyorum. User'la devam ediyoruz. Oyunu bırakmıştım, tekrardan başladım demiş. Bu arada bu da son arkadaşımız olsun inceleyeceğim. Çünkü hastayım birazcık. Bu video bir tık az kişi incelemiş olabilirim ama hastalığıma verin. Bir dahaki videolarda telafi edeceğim. Hazır Kristal Ligi'ndeyken bir abi bir şey diyeceğim. Sen 2325 kupadasın da 2300 kupa niye gösteriyor tüm zamanların en iyisi? Onu anlamadım, oyunun bir bug'ı galiba ya da tam yeni çıkmışsındır. Ben bakarken çıkmışsındır diye olabilir. Şu anda oyundasındır büyük ihtimal. Bu arada oyuna yeni başladığını nerede anlıyoruz? Kazanılan saldırılarından ve klanın olmamasından. Öncelikle güzel bir klan bul. Oyuna tekrardan hoş geldin. Zaten oyun bırakılmaz, ara verilir. Clash of Clans'ı herkes oynamıştır diye düşünüyorum. Hero'larına bakacak olursak çok fazla kostüm seven birisin galiba ama bu kurabiye kral yani yandan bakınca gözükmüyor. Normal kral kostümsüz bile daha güzel. Bunu kaldır yani. Pek de olmamış. Bizim kralımıza kurabiye kostümüne yakışmaz diye düşünüyorum. Laboratuvarına bakacak olursak buz golemini, elektroyu ve golemi basabilirsin. Onun haricindekiler gayet güzel. Büyülerinde güzel. Ama görünmezlik büyüsüne bir iki seviye verebilirsin. Hero'ların bir tık düşük kalmış gibi ya köyüne göre. He bu arada Usta Ligi'ne ve Şampiyon Ligi'ne de çıkıp kupa kasmadan gelen bütün taşlarını alabilirsin. Bildiğiniz üzere Usta Ligi'nde 1000 taş geliyor. Şampiyon Ligi'nde de 2000 taş geliyor ki köy binası 11'sin. Çok rahat çıkarsın diye düşünüyorum. Oyuna yeni dönmüşsün ama hala da oynamıyorsun gibi. Tamamen bir dön şu oyuna artık. Klan bul kendine. Şu toplayıcılarda en az var ya 1.2 milyon ganimet vardır diye düşünüyorum.
Savunmaların bitmiş, bir tek hero'larına duvarları kalmış. Şu hero'larına kara iksir kasarken zaten normal altın iksiri de kasmış olursun. Hero'larını basarken duvarlarını da bitirmeye çalış. Ondan sonrasında hero'ların iyi kötü bir seviyeye geldiğinde köy binası 12'ye geçebilirsin. Başka da basacak bir şeyin kalmamış. Arka planda almışsın, gayet güzel. 6. işçiye şu ana kadar yaklaşmış olman gerekiyordu ki hiç yaklaşmamışsın. Buraya çok girmeyeceğim. Eğer 6. işçi hızlı kasma taktiği arıyorsan benim birkaç hafta önceki videom vardı. 2400 vesaire izlenmişti. 6. işçi nasıl alınır diye o videoma göz atabilirsin. Bu da son arkadaşımız olsun. Cidden yoruldum. Bayağı bir başım da ağrıyor. Hastalığıma verin. Dediğim gibi 80 like'da köy incelemeleri serisinin devamı da gelecektir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın ve bay bay.